Ben de Fenerbahçe Kadıköy'de derbi oynuyorsa maçın favorisi Fenerbahçe'dir.
Hı, evet, evet.
Atmosfer olarak, seyirci olarak değil mi? Orada nereden baksan elli bine yakın seyirci olacak.
Tabii her zaman. Doğru.
Değil mi?
Doğru.
Bu bir avantaj Fenerbahçe takımı. İki, yeni ivmelenmiş Fenerbahçe takımı. Son beş haftadır, beş maçtır, altı maçtır ivmelenmiş.
Evet, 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 evet.
Üç, e, kabul etmek lazım. Velev ki Osimhen iyileşip oynasa dahi Galatasaray'ın yine önemli eksikleri var. Yani bir Singo büyük ihtimalle değil mi?
Tabii.
Olmayacak.
Eksikler verelim arkadaşlar.
Singo olmayacak.
on beş, evet.
Efendim, Singo olmayacak. E, Eren Elmalı cezalı olmayacak. E, Kaan Ayhan sakat.
Burada.
Singo yok. Sa- Salay.
Lemina belli değil. Yunus belli değil.
Bak bir şey, Yunus belli. Oynamayacak. Lemina oynayacak. Kaan yok. Berkan Kutlu Salah'ı cezalı.
Şalay cezalı.
Mesela bir Galatasaray mesela sağ beki yok. Anladın mı? Fenerbahçe'de ise hem ivmelenmiş var hem de eğer bu Ferencvaros maçında da bir sakat makat vermezse hemen hemen tam kadro maça çıkacak.
Maça çıkacak, evet.
Şimdi bu atmosfere bakınca Fenerbahçe favori değil di, diyemeyiz yani.
Diyemeyiz.
Fenerbahçe maçın favorisi.
Olmaz.
Şu andaki atmosfer, cezalılar, sakatlılar baktığın zaman e, seyirci, atmosfer, takımların son dönemdeki moral motivasyona baktığı zaman Fenerbahçe bir adım önde görüyorum ben.
Ortam değil mi?
Rasim, eskilere gitmeden lütfen tamamen bugünü konuşalım rica ediyorum.
Ben abi bize beraberlik beraberlik yetiyor.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Beraberliğe razı mısın?
Ben okey derim. Ben gerçekçiyim hocam. Yani kendim
Tamam arkadaşlar.